Güncel Kampanyalar kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün size Akbank'ın sunmuş olduğu arkadaşını davet et ve fatura kampanyasından bahsedeceğim arkadaşlar. Hızlıca bu kampanyayı anlatayım. Videonun sonunda çok kazançlı çıkacağınıza eminim. Kampanya bize diyor ki arkadaşlar, davet kodu ile Akbank'a müşteri olan arkadaşınız bir adet otomatik fatura talimatı oluşturursa üç ayın sonunda toplam bin beş yüz T L ödül verdiğini söylüyor arkadaşlar. Kampanya detayları burada. Size hızlıca anlatacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar. Bakın Akbank'a tekrar giriş yapıyorum. Burada kampanyalar bölümünde Davet Et Kazan kampanyası bulunuyor arkadaşlar. Bu videonun açı-, bu davet kodumuzu, davet kodumu arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında sizin için yazacağım. Bu davet kodu her ay güncelleniyor. Siz videonun açıklamalar kı-, kısmındaki davet kodunu kullanın mutlaka arkadaşlar. Bakın burada on dokuz arkadaşım katıldığı görünmekte. Ee, her iki tarafta kazanıyor arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereyim. Önceki aylarda kazandığım, e, çift paraları göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Bakın arkadaşlar burada görünmekte Mart ayında davet et kazan kampanyasında kazandığım, karşılıklı kazandığımız, e, yedi yüz elli lira bunlar. E, her iki tarafta kazanıyor arkadaşlar. Davet kodunu kullanmanız yeterli. Bakın, e, burada da dört tane var bulunuyor davet et kazan kapsamında. E, burada iki tane var bakın. Burada beş altı tane bulunmakta. Bunlar Mart ayı kampanyasıydı. Bakın burada bulunuyor yedi yüz elli T L'ler arkadaşlar. Burada <laughs> e, son gün, e, yaptığımız, e, üyelikler arkadaşlar. Devamında kampanyanın detaylarını göstereyim size. Kampanyanın detayları kapsamında, e, bir adet otomatik fatura talimatı, e, oluşturmanız gerekiyor. Tabii öncesinde davet kodu ile Akbank müşterisi olmanız gerekiyor ve Akbank Mobil'i indirerek Akbank müşterisi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları tek tek birazdan sayacağım hızlıca. Şöyle şuradan göstereyim arkadaşlar. Akbank Mobil'i indiriyorsunuz telefonunuza. Bakın Akbank Mobil indiriyorsunuz. Akbank'ta olmak istiyorum'a tıklıyorsunuz. Bireysel müşteriye tıklıyorsunuz. Kimliğinizi yanınızda hazır ediyorsunuz arkadaşlar. Buraya bilgilerinizi yazıyorsunuz. T C, doğum tarihi, telefon numarası ve burada davet kodu istenilen kısım var. Davet kodunu mutlaka girmek zorundasınız kampanya kapsamında arkadaşlar. Bakın burada sizin için tekrardan Akbank'ın kendi internet sitesinde yayınlamış olduğu, e, kampanya koşullarını gösteriyorum. Bakın davet kodu ile kayıt olması zorunlu olduğu yazıyor arkadaşlar.
Davet kodunu videonun açıklama kısmına yazdım. Oradan alıp buradaki davet kodu gir butonuna yazıp e, devam seçeneği ile beş dakika içerisinde Akbank Mobil üzerinden Akbank'ta oluyorsunuz. Devamında arkadaşlar hemen fatura talimatı oluşturma kısmını gösteriyorum. Buraya arama kısmına fatura ödeme talimatı yazıyorsunuz. Ödeme talimatı ver butonuna tıklıyorsunuz yukarıdan. Buradan cep telefonu, evinizin interneti, elektrik, su ve doğalgaz faturasından herhangi birini eklemeniz yeterlidir. Kampanyada dikkat etmeniz gereken hususları burada göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi ikimize de toplam bin beş yüz T L geri ödeme veriyor. Bunu nasıl veriyor arkadaşlar? Otomatik fatura talimatı oluşturmanız şartıyla veriyor. Davet kodunu, güncel davet kodunu videonun açıklama kısmına yazdım. Dediğim gibi burada yapmanız gerekenleri yazdım arkadaşlar. Akbank Mobil üzerinden ilk, ilk kez Akbank'ta olmanız gerekiyor. Üye olurken ilgili kısma davet kodunu girmeniz gerekiyor. Ve bir adet bankamatik kartı oluşturmanız gerekiyor. Kredi kartı zorunluluğu, kredi kredi kartı, faiz, vergi hiçbir e, zorunluluk yok bu kampanya kapsamında. Dediğim gibi sadece bir adet bankamatik kartı oluşturmanız gerekiyor. Hesap kartı yani. Bu normal bir e, banka kartıdır bu, aidatsız, vergisiz. Ve devamında biraz önce gösterdiğim gibi bir adet otomatik ödeme talimatı oluşturmanız gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken hususlar dediğim gibi tüm işlemleri mobilden tamamlamanız gerekiyor. Şubeden tamamlanan işlemler, e, mobilden yarım kalıp şubeden devam ettiğiniz işlemler geçerli olmuyor. Davet kodunu mutlaka girmeniz gerekiyor dediğim gibi. Bir adet otomatik talimatı oluşturmayı unutmayın. Ve fatura ödeme talimatınızı e, üç ay boyunca iptal ettirmeyin arkadaşlar. Çünkü her ay beş yüz T L indirim iade sağlıyor kampanya. Atıyorum bu ay üye oldunuz. Otomatik fatura ödeme talimatı oluşturdunuz. beş yüz T L ne zaman geliyor arkadaşlar? Bir sonraki ayın ilk günü hesabınıza yatıyor. Bir sonraki ay gene otomatik ödeme talimatınız devam ederse diğer ayın başında beş yüz T L'yi tekrardan iade kazanıyorsunuz ve diğer ayda aynı şekilde geçerli olduğu için üç ay boyunca otomatik talimatınızı bekletmeniz ve ödemeniz gerekiyor otomatik olarak arkadaşlar. Maksimum bin beş yüz T L kazanabiliyorsunuz. Her ikimiz de kazanıyoruz benim davet kodumu kullandığımız için. Siz de devamında kendi davet kodunuzu kullanarak arkadaşlar yakınlarınızı Akbank'lı yaparak Hem karşılıklı bin beş yüz T L indirimden faydalanabilirsiniz. Hem de ayrıca beş yüz T L, bakın burada yazıyor arkadaşlar. Bir saniye hemen göstereceğim. Hem de arkadaşlar ayrıca dediğim gibi siz de benim gibi arkadaşlarınızı Akbank'a davet ederek ayrıca beş yüz T L chip para olmak üzere iki yüz bin liraya kadar chip para kazanabilirsiniz. Chip paralar alışverişlerinizde kullanabiliyorsunuz. Esnaf arkadaşınız varsa nakde çevirebilirsiniz. Akbank post cihazı olan bütün işletmelerde geçerli oluyor. Yani bu kapsam, bu kampanya kapsamında toplam ne kadar kazanıyoruz arkadaşlar? Davet kodumu videonun açıklamalar kısmında videonun açıklamalar kısmında yazdığım davet kodu ile müşteri olursanız ben beş yüz T L chip para kazanıyorum. Ayrıca ikimiz de karşılıklı bin beş yüz T L indirim kazanıyoruz arkadaşlar. İade bin beş yüz T L iade kazanıyoruz arkadaşlar. Siz de devamında kendi arkadaşlarınızı Akbank'a kendi davet kodunuz ile davet ederek siz de hem beş yüz T L hem de bin beş yüz T L indirimden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güncel kampanyalardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bol kazançlar.